Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep her ne kadar artık Halil'in yavaş yavaş düzeldiğini sansa da bunda yanılacak. Çünkü en son Halil'in kendisine doğum günü partisi yaptıktan sonra her ne kadar Halil'i affedip onunla hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de sonradan Halil Zeynep'in kendisine ihanet ettiğini söyleyip ona açık çek verecek. Ve Zeynep de bunları gördükten sonra Halil karşısında tam bir hayal kırıklığı yaşayacak. Ve Zeynep her ne kadar derdini Halil'e anlatmaya çalışsa da Halil şimdilik Zeynep'i dinlemeyecek ve yeni bölümlerde artık Halil Zeynep'in her yanına gittiğinde Zeynep'in ne kadar üzüntülü olduğunu ve ağladığını gördükçe bu olaylarda Zeynep'in hiçbir parmağı olduğunu anlamaya başlayacak ve sonradan bu işin özünü bulmak için araştırmalar yapacak ve kendisine ihanet eden kişinin Tekin olduğunu öğrendikten sonra Zeynep'e karşı çok üzülecek ve Zeynep'in kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Fakat Zeynep kolay kolay Halil'i affetmeyecek. Hatta Halil Zeynep'in istediği imzayı da atıp onunla ortak olmaya çalışsa da bu kez Zeynep Halil'in ortaklığını istemeyecek. Fakat Halil artık kendisini Zeynep'e affettirmek için ona güzel sürprizler yapmaya karar verecek. Fakat Zeynep'in tekrar kalbini kazanması o kadar kolay olmayacak. Fakat sonradan Zeynep artık Halil'in ne kadar üzüldüğünü ve her şeyi yanlış anladığını gördükçe ona bir şans daha vermeye karar verecek. Ve Zeynep her ne kadar Halil'den bütün babasının her şeyini tekrar geri almaya çalışsa da sonradan bundan vazgeçip geçmişi geride bırakıp Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.